Bugün e, turizmcilerle konuştum. Otelciler otellerini açmak istemiyorlarmış. Neymiş efendim? Yüksek sezon. Bugün konuştum daha yayına gelmeden önce. Yüksek sezon yaklaşıyormuş. Yüksek sezonda depremzedeleri otelden nasıl çıkartacaklarmış? Yazıklar olsun. Hangi yüksek sezon, neyin yüksek sezonu? Belki yüz bin kişi kayboldu bu ülkede. Can kaybımızın henüz rakamlarını bilmiyoruz. İki hane falan olmayacak bu can kaybı. Hepimiz görüyoruz herhalde, açık mı?
Bu arada otuz beş bin dört yüz kaybımız açıklanan, açıklanan sayı.
Ya neyin otuz beş bini Gürkan Hacı? Ya sadece Hatay'da o kadar kaybımız vardı.
Enkazın yüzde doksanı kalkmadığına göre bu rakam burada kalır mı?
Ya ben, ya bırakın Allah aşkına, ben gözümle gördüm bölgede bir hafta böyle bir şey yok. Nasıl açmazsınız siz? OHAL niye çıktı ya? OHAL seçimleri ertelemek için mi çıktı? Diyemiyor musunuz siz Türkiye'deki otelcilere? Vereceksin kardeşim odalarının yüzde onunu, on beşini, yirmisini diyemiyor musun? İspanya'daki modeli istemiş otelciler. İspanya'da bir model var. Bu afetler sırasında e, e, önerilmiş galiba, uygulanmış. Neymiş o biliyor musun? Inverso modeli deniyormuş bu modele. Model şu, sen otelinin diyelim ki yüzde yirmi odasını açıyorsun. Ama bu yüzde yirmi odanın maliyetinin yarısını da devletten alıyorsun. Ben ne anladım öyle hayırı? Yani gene bizim bütçemizden, vatandaşın hazine bütçesinden sen yapacağın hayırı sübvanse ettirmiş oluyorsun. Çok ayıp. Şimdi bunları yapamadıkları için çocukların yurtlarına ve onları da böyle apar topar çöp poşetlerine eşyalarını doldurup kapılardan kovalayarak çıkarttılar.
Turizm Bakanı açsın otellerini.
Açsın kardeşim. Açın otelleri, ne var bunu? Bak en güzelini İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı yaptı.
Açtı. Ne kadar?
Gördün mü?
Hilton, evet Hilton.
Hilton. Ben bilmiyordum hiç İzmir Büyükşehir'in Hilton'da hissesi
İzmir, İzmir'de.
Ortaklığı Ata Holding'le.
varmış.
Ata Holding direndi biraz ama sonra verdi.
Ata Holding. Ata Holding de istememiş. Onlar da istememişler.
Direndi.
Biz oteli açmak istemiyoruz ama Tunç Başkan artık nasıl bir istişarede bulunduysa kutluyorum ben buradan. Olması gereken bu. Doğrusu bu. Siz çocukların bir de geleceğini çalmayın lütfen. Yani benim gördüğüm barınma çok çok hayati bir problem. Çünkü bu çözülemediği için insanlar göç ediyor. Bölgeyi terk ediyor. Bak bu da ayrı bir ayrı bir kriz yaratacak belli bir vade.
Şehirler boşalıyor, ayrı bir
Demografik, sosyolojik ve hatta politik anlamda, güvenlik anlamında o çok önemli bir kriz potansiyeli barındırıyor.
Hocam yani kalamazsınız orada. Size çadır verilmediği durumda, size bir konteyner sağlanamadığı durumda ne, yap, ne yapabilirsiniz?
elbise yok.
Ne yapabilirsiniz? Bir bavula bütün ömrü sıkıştırıp bir araç bulup bir bilinmeze yola gitmek zorundasınız.
Çok doğru bir laf. Bir ömrü bir valize sıkıştırıp
Bir ben bunu yaşadım bakın, e, uçakla döndüm. E, uç, uçağın neredeyse tamamı hayatında ilk defa uçağa binen insanlardı. Biliyorsunuz bedava oldu artık biletler, olması gerektiği gibi. Pegasus'a gittim geldim ben. Yanımda oturan aile kucaklarında bir kedi, bir kuş, iki çocukları. Her şeylerini kaybetmişler. Evleri yıkılmış, iş yerleri yıkılmış. Kendilerini zor atmışlar dışarı. Bir bavula bir ömrü koymuşlar. Önce İstanbul'a, oradan bilmem nereye, oradan Denizli'ye bir akrabalarının evine sığınmaya gidiyorlar. Dedim ki ne yapacaksınız? Dedi ki bilmiyoruz ki.
Bilmiyorlar. Bir bavula bir ömrü, iki çocuğu sığdırmışlar. Bir kedilerini, bir kuşlarını almışlar, bir bilinmeze yola çıkıyorlar. Sen bu insanlara bir çadır, bir barınma, bir konteyner veremiyorsan, sonra da insanlara o enkaz başında acısıyla haykıran, devlet nerede diye soran insanlara soruşturma açıyorsan, burada bir sorun var yani.
Peki. Hocam size geleceğim. Tamam. Ayrıntılı da bir notlarınız var.